Fatma Asel. Hadi salla İbrahim'i. Salla İbrahim'i. Arkadaşlar İbrahim ve Fatma Asel organik salıncakta güzel güzel eğleniyorlar.
Anne salla.
Tamam sallayacağım anneciğim. Fatma Asel neden sallamıyorsun arkadaşını? Fatma Asel de güzel güzel oturmuş izliyor İbrahim'i. İbrahim Taha biraz bindikten sonra sonra arkadaşı Fatma Asel binecek değil mi? Evet. Keyifler yerinde. Fatma Asel yorulmuş, çok yorulmuş yüzmekten.
Anne çok hızlı. Anne çok hızlı.
Fatma Asel yoruldun mu sen? İbrahim sen? İbrahim çok yüzdü arkadaşlar. Denize girdi, bayağı eğlendi değil mi İbrahim? Şimdi de ne yapıyoruz?
Anne hızlı salla.
Dinleniyoruz. Arkadaşlar bakar mısınız? İbrahim'in salıncağına.
Şimdi Fatma.
Fatma Asel sen de şimdi bin. İbrahim de seni sallasın. Evet, şimdi de İbrahim Taha Fatma Asel'i sallıyor. Fatma, İbrahim fazla hızlı sallama istersen anneciğim, düşmesin. Dikkatli bir şekilde. İbrahim ve Fatma Asel eğleniyorlar. Güzel güzel eğ.
Anne ben buradan bunu denize uçurayım.
Evet, Fatma Asel arkadaşlar bakar mısınız nasıl da eğleniyor. İbrahim Taha. Sırayla ikiniz bineceksiniz. Güzel güzel oyun oynayacaksınız. Bu arada arkadaşlar İbrahim Taha kanalımıza abone olmayı unutmayın. İbrahim sizden destek bekliyor. Bir dahaki videoda buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.
Bay bay. Ne yapıyor?